Kutsal Kitaba Göre Matta, Bölüm 4. O zaman İsa, İblis tarafından denenmek üzere ruh tarafından çöle götürüldü. Ve 40 gün 40 gece oruç tuttuktan sonra acıktı. Ve ayartıcı ona gelip, "Eğer Allah'ın oğluysan söyle de şu taşlar ekmek olsun," dedi. Ama o cevap verip, "İnsan yalnız ekmekle değil, Allah'ın ağzından çıkan her bir sözle yaşar diye yazılmıştır," dedi. O zaman İblis onu kutsal kente götürdü ve onu tapınağın bir kulesi üzerine koyup kendisine dedi ki, "Eğer Allah'ın oğluysan at kendini aşağı. Çünkü yazılmıştır, meleklerine senin için emredecek ve ayağın hiçbir zaman bir taşa çarpmasın diye onlar seni elleri üzerinde taşıyacak. İsa ona, "Sen Allah'ın Rabbi denemeyeceksin diye yine yazılmıştır," dedi. Tekrar İblis onu çok yüksek bir dağa götürdü ve ona dünyanın tüm krallıklarını ve onların yüceliğini gösterdi ve ona, "Eğer yere kapanıp bana tapınırsan tüm bu şeyleri sana veririm," dedi. O zaman İsa ona, "Çekil git şeytan, çünkü Allah'ın Rab'be tapınacak ve yalnız ona kulluk edeceksin diye yazılmıştır," dedi. O zaman İblis onu bıraktı ve işte melekler gelip ona hizmet etti. Şimdi İsa, Yahya'nın hapse atıldığını duyunca Celile'ye çekildi ve Nasıra'yı bırakarak Zebulun ve Naftalim sınırlarında deniz kıyısında olan Kefernahum'a gelip yerleşti. Bu, İşaya peygamber aracılığıyla söylenen şu söz yerine gelsin diye oldu. Zebulun ülkesi ve Naftalim ülkesi deniz yolunda, Ürdün'ün ötesinde, Centillerin Celilesi, karanlıkta oturan halk büyük ışık gördü ve ölüm yöresinde ve gölgesinde oturanlara ışık doğdu. O vakitten İsa vaaz etmeye ve "Tövbe edin, çünkü göğün krallığı yaklaştı" demeye başladı. Ve İsa, Celile denizi kıyısında yürürken iki kardeşi, Petrus denilen Simon'la kardeşi Andreas'ı gördü. Denize ağ atıyorlardı. Çünkü balıkçıydılar. Ve onlara, "Ardımdan gelin," dedi. Ve ben sizi insan tutan balıkçılar yapacağım. Onlar da hemen ağlarını bırakıp onun ardından gitti. Ve oradan ileri gidip başka iki kardeşi, Zebedi'nin oğlu Yakup'la kardeşi Yuhanna'yı gördü.
Babaları Zebedi ile birlikte teknede ağlarını onarıyorlardı. Ve onları çağırdı. Onlar da hemen tekneyi ve babalarını bırakıp onun ardından gitti. Ve İsa onların havralarında öğreterek ve krallığın İncil'ini vaaz ederek ve halk arasında her çeşit hastalığı ve her çeşit illeti iyileştirerek tüm Celile'yi dolaştı. Ve onun ünü tüm Suriye'de yayıldı ve çeşit çeşit hastalıklar ve ızdıraplar çeken hastaların hepsini ve iblislere tutuklu olanları ve saralıları ve inmeli olanları ona getirdiler ve onları iyileştirdi. Ve Celile'den ve Dekapolis'ten ve